Bugün Minecraft'ı yemek yemeden bitirmeye çalışacağız. Like atıp abone olmayı unutmayın. İnşallah videoyu beğenirsiniz. İyi seyirler. Burası kalabalık kılıç olması lazım. 3 tane daha yapabilirim. Daha fazla nerede altın bulabiliriz? Bastion orada, Fortress burada. Yakınlar. Zaten set seed'deyiz. Daha önce oynamıştım zaten, bunu söylememe <laughs> gerek yoktur diye düşünüyorum. Yani tek denemede yapmamız gerçekten çok zor. Şimdi yavaşça fall damage almadan gidersek çok iyi olur. Allah'ım inşallah bir sıkıntı olmaz. Okey, buradayız. Şu ana kadar hiç fall damage almadık. Okey, 12 tane. Aa, o burada bayağı bir altın var. Tamam, okey, güzel. Ve burada gerçekten çok büyük bir Nereden abi görünmez olsam neler yapmazdım ya. Ve gerçekten Abi nasıl olabiliyor bu? Bak. Ne? Abi sen nasıl görünmez oldun ki? Abi şaka gibi 3 kalbim kaldı. 3. Adama bak. 3 kalp kaldı ya. Dokunsalar öleceğiz gerçekten. Burada hiç şey yok mu? Ulan varmış. 2,5, 3,5 saymayı unuttum. Sen her şeyi çalıyorsun değil mi? Sen öyle abi. Eğer bir tane de görünmez varsa gerçekten saymam bu sefer. Abi sanki bir tane daha var. Gerçekten görünmez Hoglin ne demek ya? Hoglin de değil mi o şeyin adı? Şu adamda kontrol edersek. Okey. Okey, 25 tane obsidyen var. Abi bize fazlasıyla yeter. Açlığımız da iyice artıyor. Spawner'ı bulur bulmaz bir tane portal açsak çok iyi olacak ama spawner orada. Okey, spawner yakın. Bu adamlar yakında çok sıkıntı oluyor. Bence çok da riske girmeyip burada açsak iyi olur. Zaten yakın abi. Sorun şu ki buradan yukarıya da kazmamız gerekecek. Çünkü göze atıp portalın yerine belirleyebilmemiz gerek. Bu adamın yakında çok sıkıntı. Abi sen neden yakına giriyorsun ki? Uzaktan ateş atmıyor musun sen? Bir seferde bütün Blaze odlarını toplasak iyi olur.
Ne oluyor? Bir tane lazım. Hayır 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 hayır. Okey abi, 9 tane. Ne yapacağız 9 tane? Okey. Buradan da 3 tane mi bu? Evet, 3 tane buradan artıyor. Bir tane yay için yeterli bir rakam. İnşallah kazma kırılmadan çıkarız. Ekstradan zırh falan çıkarsa çok iyi olur. Çünkü zaten yemek yemiyoruz.
İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.